Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKXD'de kaktüs evi turu yapıyoruz. Haydi o zaman videomuza başlayalım. Şimdi evimin dışını bu şekilde yaptım. Evimin beğeni sayısı böyle. 267 beğeni var. Evin içine hemen girelim. Burayı biraz güzel düzenlediğim ama fazla küçük olduğunu düşünüyorum. Burayı böyle yaptım arkadaşlar. Tek odalı yaptım. Ben tek odalı yapmayı daha çok seviyorum nedense. Burası da böyle küçük bir yatak odası. Bakın burası dışarıya orman gibi bir şey yapmak istedim. Burada da yine etrafımız ormanla çevrili gibi bir şey yapmak istedim. Burası da böyle oturaklar var arkadaşlar. Buraya büyükler de oturabiliyor, çocuklar da oturabiliyor. Bu ne, masa mıydı? Öyle bir şeydi. Bunu buraya süs olarak koydum. Neden bu kadar kasıyor? Buraya da böyle bir bilgisayar koydum arkadaşlar. Ben bu sandalyeyi çok seviyorum. Burayı da böyle yukarıyı kaplamak istedim bu şekilde. Yukarısı falan iyice gösterelim. Böyle arkadaşlar buraya bitkiler koydum. Bakın gördüğünüz üzere camın şeyinde bitkiler var. Detaylar falan. Küçük detayları da gösteriyorum. Burada böyle içecekler var. İçecek almak isterseniz eğer oturuyorsunuz burada. Amerikan mutfağı gibi içebiliyorsunuz bunları. Küçük bir ev turu aslında bu. Burada da böyle eşyalarımız var arkadaşlar. Burada da böyle şeylerimiz var işte, süslerimiz. Burada böyle bir balon var. Almıştık. Burada bir posta kutusu var. Burada da bir salıncak var arkadaşlar. Ağaçta salıncak. Böyle. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.